Günaydın. Şimdi ben hazırlandım ve mezun senemin ilk TYT denemesine gidiyorum. Bakalım 3 ay boyunca çözmediğim için netlerim düşmüş mü yoksa aynı mı kalmış yoksa artmış mı? Hiç sanmıyorum. Ama bakalım. Şimdi ben bir şeyler yiyeceğim. Sonra yola çıkacağım. Bu arada tişörtüme bakın. Tişörtümün tatlılığı şaka mı? Eve geldim. Kütüphaneden eve geldim ve yaklaşık bir 2 saattir yatıyorum. Şimdi biraz çalışacağım yatana kadar. Şu an saat 10 falan.
Ve birazcık çalışacağım. Kütüphane ve deneme toplam 6,5 saat oldu. Ben bunu şu an 8'e tamamlayacağım. Yani 8'e tamamlamak istiyorum. Ama tamamlamasam da olur yani. Gayet yeterli. Deneme üzerine çok konuşamadım. Mezun senemin ilk TYT denemesine girdim. Aslında beklediğimden düşük bir net ama gayet okey. 93-25. Türkçe beni batırdı. Matematik de beni batırdı. Yani 93 kötü değil. Sonuçta 3 aydır TYT çözmedim ve okey yani şu anlık bir şey demeyeceğim netim hakkında. Şimdi ben derse geçiyorum.
Kaç? 7. Demek ki B eksi 8 7 tane D alır. Ama PBS, TBS'si kaç? 14. Neden öyle bir şey?
Günaydın. Ben hazırlandım. Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Bu kadar. Sadece bunu söylemek için evet kamerayı açtım. Kütüphaneden çıktım. 5,5 saat oldu. Eve gidince az daha çalışırım. Bir 7'ye tamamlarım. Sonra bu kadar. Yeter. Eve gidince çalışacağım dedim ve yalan değil, çalışacağım ama ufak bir mola verdim. Eve geldiğimden beri yatıyorum. Yani 1,5-2 saattir yatıyorum. Yemeğimi yedim. Dinlence. Şimdi bir saat falan çalışıp günü bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Çalışamazsam buraları koymayacağım bu arada. Umarım çalışırım.
Bugünü 6 saatte kapatıyorum. Neden 6 saat? Çünkü ders yapmaya 2'de başladım. Bence 2'de başlamama rağmen 6 saat çok iyi. Neyse. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Çünkü bu kadar yeter. Artık sonrası başka videolara. Bu arada videoyu kapatmadan buraları izleyen olur mu bilmiyorum ama işlerden alışveriş yapacaksanız buradaki kodu kullanarak indirimli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Görüşürüz.